Ee, bir soru daha geldi. Soru şu şekilde. Her dinde iyi ve kötü gördüğüm şeyler var. Ee, izleyicimiz yazmış. Ben her inançta iyi gördüğüm şeyleri yaşıyorum. Bunu siz Ahmedi Müslümanlar neden öneremiyorsunuz?
Evet, bu soru da güzel soru aslında. Şimdi öncelikle şunu belirtmek gerekiyor. Yani bizler insanlar olaraktan neyin iyi veya neyin kötü olduğuna kendimiz karar verme hakkına sahibiz. Yani bu hür bir irademiz bizim.
Hı hı.
Dolayısıyla soruyu soran kişi de kendisi o şekilde uygulamak istiyorsa o şekilde uygulayabilir. Hani diyor ya, ben iyi olduğum şeyleri gördüğüm dinde onu almak isterim.
Hı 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 hı.
Ee, ama arkasından da eklemiş, siz niye bunu bu şekilde öğretmiyorsunuz veya siz niye bu şekilde uygulamıyorsunuz diye, buna benzer galiba soru.
Evet. Hı hı.
Şimdi dediğim gibi hür iradesi, kendisi öyle görüyorsa, öyle iyi olduğunu düşünüyorsa buna uyabilir. Ama bizler Ahmediye cemaati olaraktan zaten bütün güzelliklerin İslam dininde toplandığına inanıyoruz.
Evet.
Şimdi diğer dinlere bakıp iyilikleri almaktan işte o soruya gelince o kısma, şimdi şunu da bilmek gerekir. Belki soru soran kişi daha ince bunun üzerine düşünmedi ama düşünürse şunu bilmesi gerekir ki diğer dinleri de gönderen Allahu Teala zaten. Yani onların ilahı başka bir ilah değil.
Evet.
Dolayısıyla dünyayı düşünürsek insanlar yani o kadar dağılmış bir şekilde ki önceki binlerce seneler öncesini düşünürsek ne uçak var, ne araba var, değil mi? Ne tren var.
Evet.
Yani insanlar farklı farklı bölgelerde yaşıyorlar ve farklı e, gelişime sahipler. Yani hepsi aynı şekilde gelişmiş değiller.
Evet.
Allahu Teala da bunu bildiği için e, kullarına onların anlayacağı, onların algılayabileceği bir din gönderdi. Ama aradaki fark şuydu, onlar geçici dindi.
Hı hı.
Dolayısıyla o, o ülkelere, o topluluklara e, peygamberler gönderdi. Onların yine anlayacağı dilde onlara Allah'ı Allah'ı anlatan, Allahu Teala'nın kanunlarını, kurallarını anlatan, yani o topluluğu Allah'a nasıl yaklaştırabilir? Öyle peygamberler gönderdi. Ve dolayısıyla onlar e, o dine tabiydiler.
Evet.
Şimdi e, insanlar belirli bir seviyeye de ulaşınca, belirli bir mertebeye ulaşınca, bir nevi e, bütünleşince diyelim. Çünkü Allahu Teala neyin ne zaman olacağını e, zamanını iyi biliyor. E, zaman gelince, yani zamanı gelince de diğer dinleri tamamlayıcısı olaraktan İslamiyet'i gönderdi.
Evet.
Yani biz diğer dinleri Müslüman olaraktan onlar yanlıştır, onlar kesinlikle e, ne bileyim batıldır, işte onlara hakaret etme hakkına sahip değiliz. Çünkü İslam dininin bir nevi temellerinden, e, yani temelleri olarak diğer dinleri görebiliriz belki. Ama e, İslamiyet'le diğer dinler tamamlandı. Müsaade ederseniz zaten Kur'an-ı Kerim'de de e, Maide suresinde yanılmıyorsam Allahu Teala İslam dininin tamamlandığını ifade ediyor.
Evet, tabii. <clears throat>
Ben Maide suresini açayım, o kısmı okuyayım, izleyicilerimiz açısından belki daha faydalı olur.
Evet, buyurun tabii. <clears throat>
Evet, fazla şey galiba başındaydı. Bir saniye, beşinci sure. Ee, evet. Maide suresi biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'in beşinci suresi ve ayet olarak dördüncü ayette Allah-u Teala diyor ki, uzun bir ayet.
Hı hı.
İşte leş, kan, domuz eti vesaire bundan bahseden bir ayet. Onun sonlarına doğru Allah-u Teala diyor ki, bugün sizin için dininizi tamama eriştirdim ve nimetimi üzerinize tamamladım. Din olarak size İslam'ı beğendim diyor Allah-u Teala. Yani buradan net bir ifadeyle diğer dinlerin tamamlayıcısı olaraktan İslamiyet'i Allah-u Teala bizlere takdim ediyor.
Evet.
Ve aynı şekilde de Ali İmran suresinde bir ifade var. Allah-u Teala diyor ki, o da Ali İmran suresinin seksen altıncı ayeti.
Evet.
Kim İslam'dan başka bir dini benimsemek isterse bilsin ki kendisinden öyle bir din asla kabul edilmeyecektir. O ahirette de hüsrana uğrayanlardan olacaktır. Ee, şimdi burada da Allah-u Teala <laughs> yani tamam diğer dinleri ben gönderdim diyor ve İslamiyet'le diğer dinleri tamamladığını söylüyor.
Evet.
Ve aynı zamanda da diğer Ali İmran suresinde de e, İslam'dan başka dini kabul etmeyeceğini Allah-u Teala e, söylüyor. Çünkü İslamiyet tüm insanlığa gönderildi ve geçici bir din değil, e, ebedi olarak yani kıyamete kadar geçerli din olarak Allah-u Teala İslamiyet'i seçtiği için diğer insanların da artık İslamiyet'i kabul etmesini e, söylüyor ve öneriyor.
Evet. Evet.
Ama ona rağmen Allah-u Teala yine İslam dinini seçmesine rağmen yine biz bu kısımları da zaten Kur'an-ı Kerim'de yani özellikle ben işaretledim. Çünkü e, dinler arası e, diyaloğa falan girdiğiniz zaman işte İslami tebliğ falan karşınızdaki de Hristiyansa veya ateistse zannediyor ki böyle bir e, şey var.
Hı hı.
Yani ille de İslam dinini kabul ettirme, ne bileyim bir zorlama gibi bir şey olduğunu zaten la ikrahe din, dinde zorlama yoktur.
Hı hı.
Bakara suresinde biliyorsunuz meşhur ayet.
Evet.
Onu insanlara takdim ediyoruz, diyoruz hayır. Allah-u Teala doğru dinin İslam olarak İslamiyetle dini tamamladığını söylüyor ama yine de insanlara seçme hakkını veriyor.
Hı hı.
Yani kendi aklını kullanmasını falan söylüyor ve zorlama falan kesinlikle yok.
Hı hı.
Çünkü kalpleri fetheden Allah-u Teala'dır.
Evet.
Bizler insanlara aktarabiliriz. Kabul edip etmemek onların elinde. O da yine Bakara suresinin altmış üçüncü ayeti.
Çünkü sık sık tekrarladığımız için bunu <laughs> ezbere biliyoruz artık. Allah-u Teala diyor ki altmış üçüncü ayette ister inananlar, ister Yahudiler ya da Hristiyan ve Sabiler olsun, şüphesiz Allah ve ahiret gününe gönülden inanıp yerli yerinde iyi işler yapanların en uygun ecirleri Rableri katındadır. Onlar için artık ne geleceğin korkusu ne de geçmişin üzüntüsü vardır.
Evet.
Şimdi bu ayeti aktardığımız zaman o zaman şöyle bir yanlış anlaşılma da meydana geliyor. İsterseniz onu da aktarayım. Belki uzun oldu biraz ama ayrıntı çok önemli.
Tabii. Evet.
Diyorlar ki o zaman bu ayete göre Allah-u Teala diyor ki ister Yahudi olsun ister Hristiyan olsun iyilik yapan herkes bir nevi cennete girecek.
Hı hı.
E o zaman İslamiyet'i kabul etmemize gerek yoktur diye bir <laughs> düşünce ortaya çıkabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Halbuki diğer önceki aktarmış olduğum ayetlerle karşılaştırdığımız zaman, yan yana tuttuğumuz zaman aslında şu anlaşılıyor. Allah-u Teala demek istiyor ki çünkü insanlar farklı farklı yaratılmışlar. İslam mesajı ulaşmamış topluluklar olabilir.
Evet.
Mesela adama İslamiyet ulaşmamış ama kendi dinine göre yaşıyor. Kimseye zararı yok. Değil mi? O insana Allah-u Teala vefat ettiği zaman Müslüman yapıp öyle cennetine koyabilir. Çünkü Allah'ın elinde.
Hı hı.
Allah merhametlidir, o şefkatlidir, günahları bağışlayandır.
Evet.
Çünkü işitmemiş, o mesaj ona ulaşmamış.
Evet.
Ama diğer taraftan İslam mesajı, bu barış, barışçıl bir İslam mesajı kendisine ulaşmış. Mesela programımızı seyretmiş adam, Almanca programlarımız da var, diğer dillerde de var. Barış mesajı ve dinin tamamlayıcısı olaraktan İslam dininin olduğunu öğreniyor. Ama umursamıyor.
Hı hı.
Tabii ki o insan için bu ayet geçerli değil. Çünkü o mesaj ulaştıktan sonra araştırması artık onun üzerine bir nevi bir farz oluyor.
Evet, evet.
Yani önemsemeden, reddetmeden, diğer, diğer direkt muhalefet etmesi çok yanlış bir davranış. Onu da kısacası <laughs> belirtmek istedim.
Evet, çok sağ olun. Teşekkür ederim Cengiz Bey.